Buralarda çok dolaşmasanız. İzler var bak. Onlara göre işlem yapmamız gerekiyor. Devam et, devam et. Bekleme yapma, devam et. Komutanım. Lan lan. Geldim komutanım.
Var dedim. Onları dedim öncelik yapalım dedim. Tamam dedi, ben senin yanına geldim, valizleri alıyordum, başkası
Traktör traktör olmadı şey ya.
Nasıl oldu acaba?
Vallahi biz de uyuyorduk ya. Hani tam bilmiyorum, bir gürültüye uyandık. Traktöre vurduğumuz söylendi. Onun dışında yani net bir bizim de bilgimiz yok. Traktörün devrildiğini gördük. Zaten Canavli'nin muavini sıkışmış sanırım aracın içinde. Muavinin seslerini falan duyduk. Sonra işte gerekli yardım kuruluşlarını aradık. Ekipleri hemen 112, 155. Sağ olsunlar hızlı geldiler. İnşallah ciddi bir şey yoktur.
Uyanık mıydınız?
Uyanıktık ama işte biz arka taraftaydık yani. Ön tarafta değildik ya.
Yani sese mi?
Camlar geldi üzerimize. Biz bereket emniyet kemerimiz bağlıydı. O kurtardı yani hepimizi de. Vallahi.
Sarsıntı oldu, gürültü
Çok iyi. Zaten şiddetli bir çarpışma oldu. O yüzden birden irkildik biz de yani. Uyumuyorduk gerçi ama.
İnince traktöre koştunuz mu?
Yok, Traktörü falan biz niye çarptığımızı bile anlayamadık ki zaten.
Nasıl?
Anlayamadık, şoka girdik.
Şoka girdik yani.
Siz de bir şeyler söyleyin.
Gördüğümüzde korktuk ya, başka bir şey yok. Bir şey yok ama
Ama Allah yardımcısı olsun yaralılarımızın ya. Bir önce Allah şifalar versin. Gerçekten çok acı bir şey ya. Allah kimseyi yaşatmasın.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Başkanım.
Değerli basın mensuplarımız, Eskişehir Seyit Gazi Karayolu üzerinde takribi 10.45 saat 22.45 civarlarında bir yolcu otobüsü ve yine mahallelerimizden birinden çiftçimizin traktör ve römorkuna arkadan çarpması sonucunda bir yaralanmalı kaza oldu. Olay yerine ulaştığımızda tabii kazanın biraz büyük olduğunu anladık. Özellikle otobüste bulunan yolcularımızın korkularından kazanın büyüklüğü anlaşıldı ve traktörün de devrilmiş olması, yolun yan tarafında duruyor olmasını gördük ve çok üzgünüz.
Can kaybı var mı?
Temennimiz şu ana kadar bir can kaybı haberi yok. Ama yaralı, ağır yaralı olabileceğini düşündüğümüz vatandaşlarımız var. Şu anda 5-6 yaralı var şu anda. O 6 yaralı içinde de belki böyle ayakta tedavi görebilecek birkaç yolcumuz da vardı. Onlarla da görüştük. İnşallah hafif yaralanmalı bir şekilde atlatılır. Can kaybı yaşanmaz.
İlk
Çok teşekkür ederim.
Birlikte size kalan valizleri şuna verelim. Sen de bırak onu abi. Sen de önce bir yerini al arayı. Bak araya koydum, aradan inerken.
Arka tarafa doğru geçelim, evet.
Onlar yok, onlar kaldı.
Yanınıza alabilirsiniz bagajları. Neyse. Şimdi
Valizleri bırakın, biz araya, siz girin arabaya, biz valizleri araya koyalım.